Mkurtulus kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dual dagger mı yoksa dual weapon breaker mı ona bakacağız. Yani namı değer jamadar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde sol eli dagger mı daha iyi yoksa weapon breaker mı daha iyi, onunla ilgili bir video çekmiştik. Ondan sonra elimizdeki sol elimizdeki M D'yi satıp gittik sekiz weapon breaker aldık. Bugün arkadaşlar sol elimizde sabit artı altı weapon breaker, sağ elimizde de hemen hemen fiyatları eşit olan Shard ve weapon breaker'ı değiştirerek damage testi yapacağız. Karşıdaki Priest'imizin itemleri ise şu şekilde. D S artı altı var. Belt olarak Seke belti var. Artı altı D S yedi dagger defans. Belt ise on dagger defans var. Yani totalde on yedi dagger defansı var çarımızın. Ve biz buraya Talya taktığım altmış yedi dagger defans antisi oluyor diyebiliriz Talyalı haliyle. Şimdi Talyalı halde şu şekilde R'mizi vuralım. Babalar yüz vuruyor. seksen altı, doksan, doksan yedi, yüz beş. Yani bunun ortalamasını yüz diyebiliriz. Hemen geri geldim. Hiçbir şey değiştirmeden weaponlarımı takıp R'lerimi vurmaya başladım ve iki katı damage atmaya başladı karakter. Şu R defansı, yani şu R'nin sadece farkını şu an görebiliyorsunuz. Bakın A P farkını da size göstereyim. bin altı yüz elli A P'm var. Dual dagger takıyorum, iki bin A P'm var. Yani aradaki fark bu. bir ile doksan dokuz doksan sekiz vururken weapon breaker sağ elime taktığımda yüz kırk altı, sol elime V B taktığımda ise damage farkı bu şekilde artıyor. Şimdi gelin varyasyonları tek tek onar tane damage atarak, daha doğrusu iki sayfa skill atarak totallerine bakalım. Şimdi testlerimiz şu şekilde olacak. Dual dagger'ım var. Dual weapon breaker'ım var. İlk başta Talya takılı bir şekilde damage atacağız birer skill. Ondan sonra bırakacağız. Dual dagger, dual jamadar şekilde.
Arkadaşlar testlerle ilgili sonda zaten yorumlarımı söyleyeceğim. Toplama çıkarmalarını yapıp sizlerle beraber paylaşacağım. Şimdi buradan sonraki versiyonu şu şekilde yapacağız. A P farkımız yüzde beş gibi bir şey oluyor. Baktığımız zaman şu şekilde size göstereyim. Sağ elde V B, sol elde V B. Bakalım sağ el alınca V B'yi A ne kadar fark edecek damage. Hatta şunu şöyle de yapabiliriz. Bunu buraya aldığımızda bunu çıkartırsak bin dokuz yüz doksan dört, bunu çıkar bin dokuz yüz elli bir, bunu çıkar bin dokuz yüz sekiz. Üst taraftaki bölge bin dokuz yüz sekiz. Tamam. A P'yi sabit tutacağım. A P'yi sabit tutacağım dagger'larda. A P bin dokuz yüz sekiz olacak. Sağ elde V B, sol elde V B. Bakalım damage fark ediyor mu? Acaba sağ el alınca gerçekten de V B ile daha fazla damage çıkartabiliyor muyuz? En azından onu da test etmiş oluruz. Ondan sonra zaten bu testten sonra da bir de sağ el, sol el V B, A P farkı bakmaksızın full A P şeklinde bir bakarız arkadaşlar. Şimdi sol elde V B'miz bin dokuz yüz dört A P'miz var ve damage atmaya başlayalım. Bakalım sonuçlar ne olacak. Şimdi arkadaşlar Priest'imden tüm antileri alıyorum. Şu an Priest'imin hiçbir antisi yok üzerinde. Kalkan ve şey olarak. Sadece kendime A C basıyorum ki çarım hemen düşmesin. Ya da A C'ye de basmayalım. Damage'ler daha net bir netlik kazansın. Sadece kalkan takalım şu şekilde. Sadece bir şey merak ediyorum. Şuna bakacağım. Tam V B ile daha az damage atıyoruz. A P farkımız yüzde bin altı yüz, üç yüz A P'miz eksik. Nereden baksak on beş. Yo, buna yüzde yirmi A P koysak yüzde yirmilik bir A P farkımız var şu an. Mesela Wolf Seal. Wolf Seal A P'm bin yedi yüz. Şu an bu demeyi R'leri atmam gerekiyor normal şartlarda. Aynen öyle. Yok baba, V B ile her türlü daha fazla vuruyorsun.
Anlamadım. Şimdi şöyle bir şey var. Anlamadığım bir olay. Şimdi Dagger'la defansım, Dagger'la şeyim daha yüksek. A P'm daha yüksek. bin yedi yüz otuz bir gibi bir A P'm var. Priest'imde hiçbir anti yok. Master beş açık değil. Yani herhangi bir dagger defans veya defans veren bir şeyi yok pasiflerinde. Ee, resistleri yine aynı şekilde çok farklı bir şey yok. sekiz yüz kırk beş defansı var. Şimdi ben bu dual dagger'la A P'm yüz A P fazla olmasına rağmen vurduğumda R'leri şuraya damage atıyorum. Geri çekildim. Şimdi B B'leri takıyorum. A P'm bin üç yüz. Bakın bin üç yüz A P ile daha demin vurduğum R ile aynı R damage'i çıkartıyorum. Yani aradaki A P fark uçurum. Hani vurduğum R damage'ler aynı. Şimdi Wolf basıyorum. Vurduğum R damage'e bakın. Yani dual B B inanılmaz şekilde fazla vuruyor. Anlam veremediğim bir şekilde. Arkadaşlar testlerimizi yaptık gördüğünüz üzere. Vurduğumuz damage'leri şimdi ben size ekranlarda anlatacağım. Gelelim asıl mevzumuza. Biz şimdi e, farklı farklı varyasyonlarda damage'lerimizi attık. Şimdi gelelim bizim yorumumuza, attığımız damage'lere, yaptığımız hesaplamalara. Biz Talya takılı Priest'imizde artı altı D S Sekebent. Yani totalde altmış yedi antidef, yani altmış yedi dagger defans olduğunda Priest'imizde Dual V B bin altı yüz elli dokuz A P'de on yedi skill sekiz bin dokuz yüz iki damage çıkarmış. Bununla beraber on yedi skill'in ortalaması ise beş yüz yirmi üç damage vurmuş. R'lerimiz iki bin üç yüz vurmuş on adet. Yani totalde ortalama iki yüz üç de R damage atmışız Dual V B Talya takılı. Bundan yaklaşık olarak bir wolf aldı, yani bir wolf eksikmişiz gibi düşünebilirsiniz. Yani burası yüzde yirmi A P'si V B'nin düşük olmasına rağmen Talya takılı bir şekilde dual dagger'lı, yani yüzde yirmi A P düşük, yüzde yirmi A P daha fazla dual dagger taktığımızda nereden baksanız yarı yarıya bir damage farkı var. Yani yüzde kırklık bir damage farkı var. Dual dagger'la iki bin yedi yüz, iki bin yetmiş yedi A P'de beş bin beş yüz otuz bir damage çıkarmışız on yedi skill'de. Ortalaması üç yüz yirmi beş. R'lerimiz yarı yarıya vurmuş. yüz beşte R damage atmışız. Dual dagger Talya takılı antidef altmış yedi arkadaşlar. Tekrardan altını çiziyorum. Şimdi gelelim Dual V B, Dual Dagger. Bu sefer Talya takılı değil. Yani totalde karşı Priest'imizde on yedi antidef var. D D D S'den gelen yedi D D ve Segebelt'ten gelen on D D. Tane tane anlatıyorum daha anlaşılır olsun diye arkadaşlar. on yedi antidef olduğunda ise yine de yine A P farkımız yüzde yirmilik bir A P farkı var iki çarımızda. Bu sefer yine V B daha fazla vuruyor ama bu sefer farkımız birazcık daha kapanıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, sekiz bin yedi yüz yirmi damage vurmuş V B Talya çıktıktan sonra. Ya damage zaten yani şey olmadığı için e, Talya takılı veya takılı olmadığında bir şey fark etmiyor bizim Priest'imizde. Burada da zaten bunu görebilirsiniz. Yani çok düşük bir damage fark etmiş baktığımız zaman. O da normal skill'lerin kendi vurmasıyla alakalı bir damage farkı olmuş baktığımızda arkadaşlar. Şuradan zaten R'lerde de görebilirsiniz. R damage'ler bile birbirine yakın. Yani dört damage farkı var ki ama Talya çıktığı zaman Dual Dagger'da zaten A P'ler aynı. Farkı çok hissedilir bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Peki Dual Dagger'da ne yapmışız? iki bin yetmiş yedi A P'de sekiz bin üç yüz yetmiş bir damage vurmuşuz. Bu sefer V B'ye yakın bir damage çıkartabilmişiz. dört yüz doksan iki tane ortalama damage'imiz on yedi skill'de. on tane adet R'de bin yedi yüz elli bir damage çıkarmış. Ortalamamız ise yüz yetmiş beş. Şimdi gelelim alt tarafta turuncu olan bölüme arkadaşlar. Şimdi burada e, ben farklı varyasyonlarla denemek istedim. Sağ el V B, sol el şart. Sağ el şart, sol el V B ama buradaki asıl amaç yani şurada da mesela sağ el şart, sol el V B ama A P farkımız var. Ben neyi denemek istedim burada? V B'nin sağ veya sol el alındığında damage farkı artıyor mu? Şimdi bazı arkadaşlar V B'yi sağ aldığında daha fazla vurduğunu iddia edenler var. Veya bu aslında niye yapılıyor? Sağa niye V B alırsın? Range'i bir buçuk olduğu için. Bir tane Iron Impact, bir tane de Weapon Breaker gördüm. A P artıları veya A P'leri önemi yok. Weapon Breaker'ı sağ ele çektiğinizde range'i bir buçuk. Yani uzaklığı daha fazla Shard'a göre. Shard'ın birdir arkadaşlar. Mesela şunların örnek bir Iron Impact'le yani Warrior'la aynı mesafeden vuruyorsunuz. Iron Impact takan bir Warrior da bir buçuk range'de vurur. V B takan bir Asas da bir buçuk range'de vurur. Dagger'ın ise range'i birdir arkadaşlar. Yani V B'yi sol ile sağ ile aldığınızda daha uzağa damage atarsınız. Bunu da altını çizelim tekrardan. Bilmeyenler için zaten Asas oynayanların çoğu bunu biliyor. A P'leri eşitlediğimizde zaten burada da damage farklarını çok net bir şekilde görebiliyorsun. Hemen hemen damage farkı. Hatta R'de şart daha fazla vurmuş buralarda az vurmasına rağmen. Yani aslında baktığımız zaman arkadaşlar çok bir fark yok. A P'ler eşitten, yani sağ el veya sol el V B olduğunda A P'ler eşit olduğunda hiçbir şey fark etmiyor. Bunu söyleyebilirim size. Zaten damage'lerden de görebilirsiniz. Ama işin, işin asıl mevzusu işte şartla değişiyor. Şimdi bu testi yaparken de arkadaşlar Priest'imiz yine aynı şekilde D S artı altısı Seke belti vardı, üzerinde on yedi antidef vardı. Shard'ı sağ ele alıp full dex taktığımızda yani A P'yi normal A P'mize geldiğimizde bin kırk sekiz pardon iki bin kırk sekiz dokuz bin altı yüz on dokuz damage vurdu. En yüksek A P'yi sekiz shard sağda, sol elde sekiz B B şeklinde aldım. dokuz bin altı yüz on dokuz damage vurduk. beş yüz altmış beş. Skill ortalamamız on yedi skill'de. R'lerimiz iki bin iki yüz yirmi beş, ortalama R'miz de iki yüz yirmi iki. Yani sağ el sekiz şart sekiz V B ile en yüksek damage'leri bu şekilde attık arkadaşlar. Sol, sağ ele V B sekize aldığımda bir şey değişmedi. A P'miz zaten en fazla V B sekize. Belki A P'm iki bin kırk sekize çıkartabilseydim, hani ki çıkarmak yerine düşürdük zaten. Baktığımızda eşitledik A P'yi bu şekilde. Bu şekilde eşitlediğimizde zaten eşit bir damage elde ettik. Yani çok bir şey değiştirmiyor. Bunlar skill'lerin sapma payları olabilir. En yüksek A P'yi sekiz şart sekiz V B şeklinde aldık. Ama şunu da altını çizmek istiyorum size. Biz videomuzu çekerken burada sekiz V B sekiz şart şeklinde yaparken biz dual V B'yi denediğimizde sol elimizdeki V B artı altı idi. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü artı altı V B'nin A P'si şurada da göreceksiniz ki altmış yedi. Yani seksen iki. sekizin altmış yedi artı altının arkadaşlar. altmış yedi artı altının. Yani biz eğer A P'mizi şu şekilde dual V B ile iki bin sekiz yüzlere çıkartabilseydik iki bin altı yüz elli dokuzlar yerine büyük ihtimalle arkadaşlar biz en yüksek damage'i dual V B'de görecektik. Hani sekiz şart sekiz V B yerine dual sekiz V B taktığımızda biz buralarda on K, on, on bir K gibi damage'leri görüp yani ortalamamız çok yükselecekti diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü sekiz V B gerçekten inanılmaz şekilde vuruyor. Onu söyleyebilirim size. Karşı tarafı antidefi on yedi olsa bile. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. Yorum da atarsanız ekstra çok güzel olur. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.